Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oğlum bizim sesimizi nasıl duyuyor?
Kulağını ben getirdim ha.
Ne var? Vallahi bende de var.
Tamam. Oğlum öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda ne yapacağız?
Ne yapacağız?
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Yeşil Vadi'nin, Gaziantep Yeşil Vadi'nin dağlarını gezeceğiz. Bildiğiniz üzere Türkiye'nin en uzun parkı olarak Yeşil Vadi Gaziantep'te. Biz de Gaziantep'e geldik. Dağlarını çekmek istedik de hava biraz uygun değil. Olsun yani sizin için değecek. Çekeceğiz yani.
Ben konuşamıyorum.
Konuş.
<laughs>
Konuş konuş hadi.
Konuşacağım bir şey kalmadı ki hepsini söyledi. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak şuradaki çek bu kamerayla.
Çekiyorum.
Bir daha görüyorsunuz bak orada bir kulübe var hatta. Oraya kadar gideceğiz ama orada kargalar falan var, yani tehlikeli olabilir, yılanlar da olabilir. Öyle bize söylendi. Hadi gidelim beraber.
Evet arkadaşlar, şimdi yolumuzun başına geldik. Buraya geleceğiz ki gördüğünüz üzere yasak da var. Biz kuralları çiğneyip de gireceğiz. Yani bu videoya 5000 like bekliyoruz. Hadi geçelim.
Çok değil mi? <laughs> Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yolumuzun yarısındayız. Gördüğünüz gibi tamamen Yeşil Vadi'den çıktık. Kamerayla çek şurayı. Bak gördüğünüz gibi Yeşil Vadi burası ama biz bak buralar ormanlık gördüğünüz gibi. Ama bak biz tam şu tepeye çıkacağız. Üstteki tepeye. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, yolun yarısındayız. Etrafı gördüğünüz için yolun yarısındayız. Şöyle bir kulübe var yani. Orası Yeşil Vadi yapılırken orada güzel bir restoran olur diye hayal etmişlerdir belki. Ama bilmem kaç yıldır orası kullanılmıyor. Hadi biz de şimdi bu toprak yoldan gidip bakacağız. Hadi gel. Arkadaşlar şimdi onun içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Köpek de olabilir, hayvan da. Çünkü orası uzun zamandır kullanılmadığı için dağlarda köpek ve domuz olduğu için bakacağız ne var.
Dur lan korkuyorum. Oğlum çekme lan şimdi altına eder.
Arkadaşlar şu an güvenlik tam aşağıda. Tam gideceğimiz an şey yaptılar. Şimdi size güvenliği göstereceğiz. Bak güvenlik gidiyor. Bizi görürse şu an gizli gizli çekiyoruz. Bizi galiba arıyor. Kameradan geçtiğimiz için yol tarifi verdi. Ama sanırım yanımıza gelmiyor. Bilmiyorum, bak. Şey sesler de geliyor. Biz en iyisi buradan kaçsak iyi olur. Yukarıya doğru gidelim. Siz, sırf sizler için unutmayın. Bak hala gidiyor. Şu video lütfen bir like, bir abone gelsin. Hak ediyoruz. Hadi geçelim. İbo güvenlik geldi. Çabuk ol. Kaç İbo, kaç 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 kaç. Kaç İbo kaç. Gördüğünüz gibi geldik sayılır. Bekle, kamerayı tutamıyorum. İbo'yu görüyorsunuz, gözlerinden belli.
-5 derece. Şu an donuyoruz.
Şu an göründüğüne bakmayın, her şey donmuş üzere. Gerçekten de bak. Dağın üstündeyim bak. İbo'nun ağzındaki dumana baksanıza yap hele. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Arkadaşlar bu dağın yarısını geziyoruz bu videoda. Bu part 1, bölüm 1 yani. Diğer bölümü de isterseniz gelecek hafta çekeceğiz. Yani planımız o şekilde. Yani bu videoya bir 5000 like gelse süper olur. Aşağıdan da abone olmayı unutmayın.
Aynen, ama biraz daha şu an yukarıları gezeceğiz. Sonra da videoyu bitireceğiz.
Gel şu taraftan gidelim.
Aynen, hadi gidelim.
Ferhat
Her yer çamurludur, dikkat et. Burada yılanlar falan da olabilir.
kaymazsak iyidir. Ferhat.
Ama şu kulübede cin var diyorlar. Şurayı çekiyor musun? Cin var diyorlar. Bilmiyorum, söylentiler işte. Biz de sizin gibiyiz. Yeni geliyoruz. Sizlerle birlikte gidip bakacağız şu an. Gidelim haydi.
Görüyor musun, burada patika yol gibi bir şey var. İnsanlar hep burada yürümüş. Evet arkadaşlar, zirveye ulaştık şimdi. Yeşil dağın üzerindeyiz. Ki burası şimdi eksi 10 dereceye kadar çıktı. Şu an donuyoruz. Zor video bu videoyu çekiyoruz. Bu dağcılık serimizin birinci bölümü. Bu tarz videolar devamı gelecek mi bilmiyorum. Sizin like atma durumunuza bağlı. İstemeniz durumuna bağlı tabii ki de. Arkadaşlar biz şimdi dağın zirvesine çıktık. Burası zaten dondurucu derecede. Eksi 10 derece. Gaziantep'i biliyorsunuz soğuğu çok. Şimdi biz Yeşil Dağı'nın zirvesine çıktık. Burası gördüğünüz gibi düzlük bir alan. Burada bir gece kalmamızı istiyorsanız 5000 like istiyoruz. O da en geç ne zaman 5000 like attığınız gibi hemen video çekmeye başlayacağız.
Aynı serisinde hemen direkt geliyor. Ve burada bir gün geçireceğiz. Böyle patatesmiş neymiş hepsini yapacağız. Geleceğiz burada mangal yapacağız. 10 numara bir şey olacak. Poşetlerden kendimize bir ev yapacağız. Yani bir gün geçireceğiz. Kamp yapacağız. Bu soğuklukta.
Arkadaşlar şimdi bu dağcılık serimizin birinci bölümü. Ki dağcılık serimizi başka dağlar bulduğumuzda, ki burası Yeşil Vadi'nin yarısı. Daha Yeşil Vadi'nin diğer tarafını da gezeceğiz. Ki dediğim gibi bu dağcılık serimizin birinci bölümü, devamlı gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun.
Diğer videoda.
Hadi geçelim.
Şimdi izleyiciler diyor ki burası soğuk değil. Ama sen gör bizim halimize bak. Ellerimiz hepsi donuyor. Şimdi burası şey değil ama tamam hiçbir şey donmamış ama dağın üstüne çıktığımız için çok soğuk. Donuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu neyin şeyi bilmiyoruz. Karınca yuvası mı?
Ferhat basma basma, şuraya basma. Burası bu yeşillik alan komple karınca yuvası.
Aynen, çok büyük bir, ama bunlar çıktığı zaman da video alırız kesin. Ama içine gerçekten batıyorum. Nasıl bastımda günahtır ama yazıktır, biz öyle cani insanlar değiliz.
Ferhat basma.
Biliriz ne şey. Zaten gördüğümüzde direkt zıpladık. Hadi gidelim.
Ferhat şu tepeye çıkalım mı?
Aynen abo şu ama oraya çıkarsak valla ölme tehlikemiz var ha.
<laughs>
Ama izleyiciler için değer be, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, zirveye çıktık. Zirveye de çıktık. Bak güvenlik orada geliyor bize doğru.
Bakın bekleyin.
Gel
Bak şuraya doğru gördüğünüz gibi arkadaşlar bize doğru geliyor şu an.
Ceza almadan buradan sıyrılırsak güzel olur. Biz şu taraftan kaçacağız. Güvenlik orada. Yani burayı biliyorsunuz. Tam çekemedik. Güvenlik geldiği hemen kaçmamız gerekiyor.
Aynen bak az kaldı. Geliyor şu an bak şuradaki.
Hadi Allah'a emanet. Kanala ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar görüşürüz. Ben de kendimi gösteremiyorum bu şeyde. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Diğer videolarımıza <laughs> İbo kaç, İbo geliyor. Allah'ıma geliyor oğlum, fırla fırla. Allah'ıma ceza alır. Oh. Oh. İbo kaç, İbo kaç, İbo kaç. Oha. Geliyor İbo, kaç kaç. Kaç lan. Oğlum bir video için düştüğümüz hale bak. İzleyiciler bu videoyu mutlaka beğenmesi lazım.